Bugün sizlerle bugün ikinci videomuzu yolluyoruz. Yollayacağız birazdan. Ee, şimdilik arkadaşlar bakın şöyle. E, bu arada ikinci videomuz şimdi yolluyoruz. Ben yolladım. Bu video. Ee, arkadaşlar şimdi arabalarla güzel bir oyun kurup oynayacağım. Öncelikle belediye başkanı arabamız nerede? Evet. Hadi. Korumalarım nerede? Korumalar. İki koruması var. Dum dum da dum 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 dum. Hmm. Nasıl olur da bu kadar korumaya sahip? Hmm. Onun yerine geçmeliyim. Bizim kaç askerimiz var? Say. Hmm, bir. O kim? Gözetleyici. Benim müthiş gözetleyici. Vanda vanda vanda. Oy. Tamam, fazla hava atma. Benim askerlerim nerede? Askerler gelsenize, komutan çağırıyor. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Bakalım bu mancınık nasıl işe yarayacak? Woohoo! Hey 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 hey. Ben de geldim.
Ama o küçük bebek o...
Hayır Ebekir, o da asker.
Tamam.
Asker dimdik dur. Selam ver. Bana he?
O araba boğazmışı var.
Oo evet, patlamış mısır nerede? Geliyor, dağıtıyoruz.
Araba boğazmışı. Araba boğa.
Evet, istediğim film.
Araba boğa.
Tamam.
Araba boğalar.
Tamam. O kadar yeter. Güm güm güm. Şöyle. Sıradaki gelsin.
Hmm.
Yok artık. Uf. Benim gidip yenilenmem gerek. Vıcı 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 vıcı. Ta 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 tam tam. E peki buradan çek. Oradan güzel çekiliyor değil mi?
Evet, o, or, o oradan daha küçük çekiliyor.
Sıradaki.
Ben. Sen basitsin. Basit mi dedin? Tekrar düşün. Tamam, düşünürüm. Sen beni bir kazanmayı gör. Ay. Sıradaki ben. Osta Baş Duman. Değişik bir isim oldu.
Otto baş duman.
Bırak benden daha iyi söyle. Neyse. Bu. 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 Ya. Yakaladım. Oho. Geliyorum. Ay, o, i, o, i, o, ah. Neyse bunu da yendik. Şunları bir kremalı tutayım. Sıradaki. Bum. U. Bum. Bum. Ben. Oh! Benim de gene yenilenmem lazım. Ben yenilenmeye gidiyorum. Uhu. Vıcı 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 vıcı. Vıcı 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 vıcı. Uhu, yenilendim. Yaşasın. Şimdi yarışmaya hazırım. Oo, patlamış mısır ben de. Tamam, alın. Kaybedenler buraya gelip patlamış mısır yesin. Tamam. Uf, oo, uf. Uhu. Ebegir yakından çekme. Uzaktan çek. Duydun mu sesi?
Evet. Baba şarkı yedim.
Tamam. Uhu. Şimdi boss'la boss ile onun kapışması birazdan sinemalarda. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Sinemamız başlıyor. Ben de bir ara gaz yaptım. Kaldır.
Ama bizim orada örümcek vardı.
Neyse bırak. Ben de şöyle getireyim.
Metrenin arkasında.
Şimdi nasıl oldu? Oldu mu?
Em, evet.
Hı hı. Uf. Karşıma bunu mu çıkardınız? Başkası yok mu? Hmm, hepimiz sırayla denesek. Evet, deneyelim. Önce ben. Dahası. Dahası.
Hoppa. Altı.
Ama ama tekerleğim çıktı. Teker tekerleği de şöyle göstereceğim.
Tam e peki tekerleği neden gösteriyorsun? Beni göstereceksin. Ay çıldırtıyor beni ya. Geliyor. Oo. Ben yapmayacağım. Hücum! Dıdım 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 dıdım. Final final final. Tamam neyse. Kasa gücü.
Ne?
Vuruş gücü.
Ne?
E Bekir yapma. Kaç dakikamız var? Ha, tamam birazdan bitiririm. Sen bana söyle sekize gelince.
Tamam.
Hmm. Bas.
Sekiziye geldi abi. Sekizi geçti.
Basma. Basma. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumları tek tek okuyorum. Bugünkü ikinci videomuz Evde Kal Türkiye, Sağlıklı Kal Türkiye.